Ah.
Dank.
Tank.
Dank. Biz bu oyunda değiliz ki.
Bu oyundayız, bu oyundayız.
Niye? Bu böyle değildi ki.
<clears throat> Ben biraz değiştirmiş olabilirim.
Galiba.
Uzun bir aradan sonra tekrar merhaba. Hastalıklardan kurtulduk.
Dank, yatağımız çok renkliymiş.
Evet. Yeşil oldu bak.
Evet, ışıklarımız da çok farklı. Kral ışıkları gibi hem de.
Böyle <laughs> kral ışıkları gibi, evet.
Kralın görebileceği kadar ışıklar. Aa! Kılıcımız çok, kılıcımız, kazmamız, küreğimiz çok
Nasıl olmuş?
<laughs> iyi olmuş.
İyi mi olmuş?
Yalnız burada birçok şey var. Aa, şu diamondlar var. Altın da var, redstone da var.
Bak nasıl diamond. Güzel değil mi?
Evet, slime de var. Aa, şuna baksana baba, içi yeşil.
Hangisi, bu mu?
Evet.
O çürümüş. Çürümüş olduğu için
Ne? Çürümüş mü? Aa, çürümüş olmasın.
<laughs> trollümüz gelmiş. <laughs>
Neyimiz gelmiş?
Troll. Troll lol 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 lol. <laughs>
Çimlerimiz de çok
Burada var mı şey?
eksik gibi gözüküyor.
Yok.
Eksik. Yani eksik değil de eski gibi gözüküyor biraz.
Heh. Buraya bir şeyler pişsin diye koymuşuz.
Dın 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 dın.
Bunların... Dur.
Ötürde ne var bakabilir miyim, ne var ne yok. Eski şeylerimiz gibi. Aa, çok
Evet.
eksiymiş. Eksi mi? Eski yani.
Evet, eski. Şurayı kaldığımız yerden devam edelim. Biraz sıkıcı bölümleri geçmiştik.
Aha, nasıl kazıyorsun?
Evet. Nasıl? Beğendin mi renkleri?
Evet.
Daha güzel olmuş mu? Hop, düşmeyelim. <laughs> Geçen sefer düştüğümüz gibi.
Baba, şurada kırmızı bir şeyler var.
Hı. Nerede kırmızı bir şey?
Bak, bak tutsana ateş. Bak şuraya bak, aşağıya bak. Bak, oraya değil bak. Şu alevin yanında kırmızı şeyler var.
Ne var acaba?
Yok bir şey yokmuş.
Yokmuş.
Slime olsa söylerim.
Buraya bizim kaleyi yapacağız.
Ne?
Kale.
Ama biraz zor olacak baba o yüzden.
Ya evet ya. Kolay olmayacak. Biraz zaman isteyecek.
Baby yanı çünkü hiç sormasaydık keşke. Ev yapsaydık keşke.
Hop, ev yapacağız işte, buraya yapacağız evi. Şu zeminini bir tamamlasam <laughs> aşağı düşmeden buraya ev yapacağım.
Aa.
Kocaman ev olacak burada.
Yalnız benden çok olması lazım.
Aa, daha çok taşa ihtiyacımız var.
Ne?
Daha çok taşa ihtiyacımız var.
Ha.
Birazdan bitecek çünkü bu. Evet. Bitti. Ha, biraz daha varmış. Bunları da bitirelim. Sonra gidelim yatalım.
Bu akşam oldu.
Evet. Hop.
Sen biraz eski olmadık mı?
Hı?
Sen biraz eski olmadık mı diyorum.
Geç mi oldu anlamadım.
Genç olduk genç. <laughs> Evet.
Genç mi oldu?
Geç olduk.
Arkamızdan yaratık çıkar mı ya? Burası yüksekti ama. Ha?
Yukarıdan görebiliriz boşluklardan biraz.
Hoş, hoş bir sürpriz olmaz arkadan. Biri vurursa <laughs> aşağı doğru uçarız çünkü. <laughs>
Zaten buraya kimse gelmez ki.
Gelmez mi?
Evet, Creeper bile, zombi, Enderman. Evet ama bizi görürse gelirler.
Gideyim ben yatayım.
Baba atla.
<clears throat> Garanti olsun. Hop. Bak. Senin yüzünden canımız gitti bak. Hayret bir şey.
Tamam. Bir daha yapmayacağım. Baba uyandık.
Dur.
Aç. Bir bakmak istiyorum kendim. Merhaba, merhaba, merhaba. Ne yapıyorsunuz? İyi, siz ne yapıyorsunuz? <laughs>
İyi misin babacığım?
Bir şey benzemiş.
60 tane daha varmış. Yeter mi acaba 60 tane daha?
Bence yeter değil. Biter çok.
Yetmezse aşağı inip kazmamız gerekecek.
Da. Yok artık.
Oo.
Tungulamanga. Sungulamanga. Zaten çok çok. Zaten çok kalmış bir şey.
Hop.
Ben kazıyım mı? Kazıyım mı?
Kaz, kaz bakalım. Ama dikkat et, başka bir şey kazma. Bas. Tamam, süper.
Yalnız kaldırdım orada.
Evet.
Baba şuraya yapsak biz. Bak nereye biliyor musun?
Aleykümselam Doğukan, hoş geldin. Oo Mert, sen de hoş geldin.
Ne diyor bunlar ki?
<laughs> Efekan, teşekkürler.
Aa. Bence yetmedi pek. Çünkü bitiyor birazdan.
Bak gene çıktı.
Bak yine ben kazacağım.
Tamam sen kaz.
Hep kazarım. Gel.
Hop.
Ben de mi koysam, ben çok dikkatli koyarım bak senden.
<laughs> Dur tatlım.
Ben koyayım mı bak bir tane?
Bak şuraları ben sana araları yaptıracağım. Koy bakalım buraya koy. Bir tane koy. O değil, sağ tuşa basacağım. Sağ babacığım.
Aa.
Şu. Heh. Oraya değil. Şuraya bas. Bas bakayım. Hop bir tane bas. Bir daha bas.
Aç.
Bir daha bir tane bas. Heh. Bir daha bas. Bir tane bas ama. Bir daha bas. Tamam.
Şu üstünü ben kazacağım yine. İki tane de beraber.
<laughs> Bunu ben kazayım mı abi babacığım?
Tamam.
Bu seferlik.
Şu diğerini de ben kazarım.
Tamam. Ay bunun kaşını.
Kaşı.
Şunu da koyalım bir. Düşmeden aşağı. Kaz bakalım. Ama bir tane kaz. Başka kazma sakın. Tamam. Çok güzel. Şimdi gidip kazı yapmamız lazım. Hop.
Ne?
Kazı yapmamız lazım.
Nasıl ki? Nasıl bir kazı yapacağız?
Aleykümselam Mert.
Atla!
Baran sana da selam.
Demedim. Atla demedim. Kendim atladım.
Gidelim bakalım. <clears throat> Allah.
Atla! Öldüm.
Ay ya.
Gidelim buradan taş toplayalım.
Acaba diamond nasıl?
Hı?
Diamond'ımız.
Nasıl acaba?
Diamond, diamond.
Ne diamond? Diamond'da ne var?
Biz daha önce diamond bulmuştuk ya.
Hı.
Onun nasıl olduğunu merak ediyorum. Kare olarak.
Hı. Ha, bu değişik şeyde olan da mı nasıl diyorsun?
Evet.
Tamam bakarız şimdi babacığım.
Hemen bakalım.
Dur. Şuraya ışık koyalım da buradan bir şeyler çıkmasın. İşte böyle.
Aa, kazarım ben.
Kaz bakalım.
Sağ tuşu.
Ha? Solla. Solla kazacağım. Hı, bir daha bas. Yukarıdakileri de bas. Tamam. Çok güzel.
Şurada bak.
Onlar sanırım demir babacığım.
Hayır o değil bak.
Ha. Yukarıya da bas bakalım. Yetişecek mi? Yetişiyor mu? Yukarıya kaldır. Kaldır kaldır kaldır. Bas bakalım şimdi. Yetişti. Çok güzel.
Ah! Çim çıktı.
Evet. Şimdi cobblestone koyalım.
Diamond'ımız 4 tane var bir tane de.
Fazlalıkları kapatacağız böyle.
Aha çimle gibi kazıyor. Ben de kazayım.
Biraz <clears throat> taş toplayıp yukarıyı devam ettirmek lazım.
Ben de kazayım bir tane.
Kaz bakalım. Kaz buraları topla komple. Kaz. Sol tuşla. Evet kaz kaz. İstediğin kadar kazabilirsin. İstediğin gibi rastgele kaz babacığım. Hı. Sen bana ilerle de ben ilerlerim.
Şöyle.
Evet. Bak bayağı.
Şöyle.
Evet. Bas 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 bas. Gel. Dur şuradan devam edelim. Bas bakalım.
Heh.
Hop, buradan. Şuradan devam edeceğim. Evet. Aşağıya da kaz ki oradan yürüyebilelim. Heh. Evet. Tamam dümdüz kaz şimdi orada. Gel bir dakika. Bana bir ver. Hop. Tamam. Şimdi buraları kaz şimdi babacığım.
Ben bunu zor yaparım bazen. Tamam. De.
Hı. Kaz bakalım.
Ben şu yeri de kazdım yanlışlıkla.
Olsun olsun. Oraya koyarız biz şimdi. Yanlış kazılanları koyarız. Sen buradan <coughs> devam et bakalım. <coughs>
Baba ilerlesene.
Hı, ilerleyeyim.
Devam. Tamam, gel geri. Buradan devam et.
Baba, şuraya bir baksana.
Hı. Ne var?
Rica etsem onlar gitti biraz. Biraz çokları.
Alayım fazlalıkları. Sıkıntı yok. Bas bakalım.
Aa, altınlar çıktı.
Aa, altınları almayalım. Altınlara ihtiyacımız yok.
Tamam.
Tamam, gel geri. Buradan devam et.
Baba, şuraya bir baksana.
Hı, devam.
Şurayı böyle bir kazayım da.
Altın da al. Altın da al.
Tamam, aldım baba. Baba.
Hı. Tamam. Aa, buraya çok gitmeyelim. Burada kum çıktığına göre demek ki dağın öbür tarafına geldik. Şuradan biraz daha devam edeyim.
Sen de olmasın şimdi de. Aa, 3 tane altın var.
Kar... <clears throat> Aybars 5 yaşında.
4 oldu. Ne?
Senin kaç yaşında olduğunu soruyorlar babacığım da onu söylüyorum. 5. Tam 5 olmasan da 5 diyebiliriz ya. Az kaldı.
De.
Değil mi?
Altını ben kazayım.
Bu yan tarafta da var altın. Onu da sen kazarsın. Gel. Al kaz.
Bir tek altın kazacağım.
Hı. Kaz bakalım. Kaz kaz. Bunu da kaz.
Tamam. Şunu kazayım.
Bas. Tamam. Bas onu da, bas onu da. Tamam. Çok güzel. Ver bakalım.
Şunu şu alttakini de ben kazdım senin için.
Tamam. Sağ ol babacığım.
Bir tane. Artık sana topla biraz daha.
Tamam. Şimdi gidelim. Kaç, ne kadar taş oldu? 64, 64 yeter bunlar şimdilik.
64, 64.
Aa, yalnız bir dakika. Bizim kömüre ihtiyacımız var. Şuradan kömür alayım.
Ben toplasam bir tane de.
Bunları ben alayım baba şimdi.
Ama bir tane de ben yapacağım sonra. Restoranımız da çok değişikmiş.
Hı hı.
Yani en güzel diamond.
Renkleri sevdin mi?
Evet, renkli bayağı bir karışık yapmışlar. Değiştirmişler bunları.
Hmm.
Redstone'u, diamond'ı, taşları, kömürü. Bizim şeylerimizi Minecraft'taki ne değiştirmişler? Allah Allah.
Hepsini değiştirmişler ya. Kim değiştirmiş acaba? <clears throat>
Galiba kendisi değiştirmiştir.
Yok yok. Ben grafik paketi yükledim buna.
Ha, kar toplayalım mı biraz?
<clears throat> Hı?
Biraz kar toplasak.
Kar mı?
Evet.
Şimdi şunları ben bir yakmaya koyayım babacığım.
Tamam.
Bak taşlar olsun orada.
Baba senin izlediklerini görüyorum.
Hı hı. <laughs> Bir yandan da öyle onlar var. Şu daha fazla oldu ya. Şunu alalım verelim. Evet, taşlar olsun. Ne oldu? Dur. Ben yardımcı oluyorum. Hınkır. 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 Evet. Tamam. Evet, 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 evet.
Ben de çimlerle gideyim artık.
<laughs> Sen de mi çimlerde gezeceksin?
Evet. Çim toplayacağım kendime.
Dur tamam.
Olmaz mı?
Hem?
Çim toplayacağım kendime, olmaz mı?
Çim mi toplayacaksın?
Evet.
Tın, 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 tın.
Bir açıyorsun bir kapatıyorsun geliyor bunlar.
Evet. Bayağı kırmızı şeyimiz var. Bunları yapacağız.
Nasıl? Nerede var?
Şimdi bu taşlar olsun. Bu taşlardan çok var şundan. Şundan bir kısmı alalım. Bunu atalım. Bu taşlardan evet. Şu yukarıyı tamamlayacağız. Burada yatalım bakalım. Yatma zamanı gelmiş mi? Hı. Yukarıda yaptığımız yer var ya.
Ha bizim.
Yukarı, Yukarıda yaptığımız yeri tamamlayacağız.
Babaya kalktık.
Evet. Bir saniye.
Da!
Da.
Da! Da!
Da da da. İşte öyle yapma.
Da!
Öyle yapma. Evet. Biraz. Bunlar olurken ne yapalım babacığım? Söyle bakalım.
Ne yapalım biliyor musun?
Ağaç toplayalım mı?
Yok, slime toplayalım biraz.
<clears throat> Ne toplayalım?
Slime.
Slime mı? Slime yok ki etrafta.
Evet. Bir yerde görünce toplarız canım.
Hepsini şey yaptık. Bu arada bizim neye ihtiyacımız var? Bir dakika, zaten üzerimizde varmış. Hiç söylemiyorsun babacığım. İyi, saçma bir şey oldu. Neyse.
Aa bir şey toplayalım şey.
Bir dakika dur.
Ne biliyor musun? Çimimiz yok bizim. Bizim hiç çimimiz yok baba. Toplasak olur mu?
Hı?
Çim. Bizim hiç çimimiz yok. Bir çıkmak için.
Hı. Çim mi?
Evet.
Çim. Ha, şey mi diyorsun?
Ha?
Adı neydi onların ya? Şimdi aklıma gelecek.
Kazma yapıyorsun.
Sarmaşık mı diyorsun? Sarmaşık mı?
Aa! Kazma. İki tane kazma.
Kazmamız birazdan bitecek babacığım.
Ne?
Bitmeden yapayım istedim. Evet canım.
Ben kılıcımızı kullanmayı çok merak ediyorum.
Kullanacağız. Açayım mı kılıcı bak böyle. <clears throat> Kılıç böyle.
Ve böyle yapsana. Vıt!
Nuh. IP yok. Single oynuyorum. Biraz daha yani, ne bileyim, ortalıkta dolaşmak için.
Tamam.
Aa, evet. Oyuna biraz daha alıştıktan sonra aha burası gölge yaptığı için burada
Değişik bir zombi var.
yaratık çıkmış. Biz buraya o zaman şey koyalım.
Oo!
Oo dur sakin. Hop. <laughs> Ne oldu? Tak. Tak. Gitti. Zombiye elveda.
Çok iğrenç bir zombi varmış.
Evet.
Gerçekten de. Gece oldu gece.
Gece olmadı da biz yukarılara şey yaptık ya babacığım. Yer. O ışığı engellediği için <coughs> burası karanlık kalmış. Evet, haklısın. Fakat dediğim gibi biraz böyle oyuna alışmam gerekiyor. Çok hani böyle eski bir oyuncu değilim.
Yani karşıda diamondlar var.
Minecraft'ta en azından. O yüzden
Orada duruyor boş boş bir yerde.
biraz daha alışayım. Belki tam öğrenmediğim için noktaları ondan sonra kurabilirim.
Yani ben kılıcı bir elime alsam böyle çok diye bir soksam yüzünü daha çok iyi olacak.
Hmm,
Böyle mesela çok iyi savaşırım ben.
gel.
Bak elime kılıcı alırım, kazmayı alırım böyle bir şey oldu diye sesler çıkartırım. Böyle alırım yüzüne ağzını burnunu kırarım her şeyini.
<laughs> Bak ya ağzını burnunu ne kırıyorsun oğlum?
<laughs> Büyüyünce başka şeyler yapacağım ben.
Ne yapacaksın? Büyüyünce ne yapacaksın? Senden korkuyorum oğlum ben bak böyle ağzını burnunu kırarım falan. Ne iş?
Orada bazı şeyler diyor, bazı şeyler.
He. Bazı şeyler peki.
Diamond var. Ha.
Oo. Bu ne bu? Aa aşağıda şey var bu.
Ne?
Eski bir maden yolu.
Evet.
Eski bir maden yolu. Oraya.
Mavi yerler, mavi şeyler de var.
Aha lan zombi.
Aa, zombi.
Evet zombi de var. Oralar sanırım.
Sakın korku şeyi olmasın.
Evet. Korkunç şey olmasın.
Bak creeper varsa kesin döverim bak.
Creeper varsa patlamadan kaçmak lazım babacığım. Şimdi biz buraya hiç girmeyelim. Tamam mı? Şimdi biz önce...
Daha iyi bence.
Evet biz neyse şimdi bak gel. Tepeye yaptığımız evimizi tamamlayalım.
Aa, yarısı var.
Yani en azından alt tarafını tamamlayalım.
Bir yerde yarısı var yalnız.
Yarasa mı var?
Çünkü evet.
Sesi mi geliyor?
Evet. Biraz.
Gel bakalım eve kaldığımız yerden devam edelim.
Yalnız senin bazı dediğin şeyler zor olacak baba.
Ney mesela?
Minecraft'taki. Bak mesela sen diyorsun ki bazen. Bazen kömür bulacağız. Bazen taş bulacağız. Bazen kürek bulacağız. Bazen taş yapacağız diyeceksin ya. Yani taş bulacağız diyeceksin kaç gün. İşte onlar zor oluyor.
Nasıl zor oluyor?
Zor oluyor işte dediği gibi bu. Evet ama bazen oradaki şey bittiği zaman ne olacaksın biliyor musun? Sen bir şaşıracaksın. O zaman olmayacak.
Evet, server kurma işine dediğim gibi biraz oyuna alıştıktan sonra geçeceğim.
Yani çok yerler tamamlamışız biz.
Evet çok yeri tamamladık babacığım. Şimdi
Şimdi buraları tamamlayacağız.
son kalan yerleri de bitirelim. Aşağı düşmeden mümkünse.
Zaten çok aşağı düşmeyeceğiz kadar.
Evet. Hop. Ve yalnız etrafa <clears throat> şöyle yapalım.
Aa, bitti.
Bir tur set duvar geçelim.
Odalar bitti. Şimdi buraları yapacağız biz.
Bir tur set duvar geçelim. Üstüne ondan sonra çit yaparız.
Yalnız bizde...
En azından düz yürü.
Yalnız baba bak.
Ha.
Pigmen'in bak bazen demir kılıcı bazen altın kılıcı oluyor. O yüzden onlar çok zor oluyor öyle.
Pigmen'in mi?
Evet.
Ama Nether'da değiliz babacığım.
Evet, Nether'da değiliz de. Bak.
Hı.
Evet, Nether'da olacaksak baba.
Hı.
Bak. Bir yalnız
Hı.
portalda çok ateş eden bir şey var. Gala başlıyor.
Gaş. Gaş.
Hayır, gaz.
Gast mı? Gast mıydı? Gaş mı?
Evet.
Ne? Ha o.
İşte o çok pis. Ay, yani şey bak şey yapıyor.
Hı.
Bak ateş ediyor böyle pat diye gidiyor. Böyle çiu diye sesler çıkıyor. Hem de yanarsak da bir fena oluruz. Bak ağzımız burnumuz ölür. Evet. Böyle
Ateşi yiyince mi?
Ne? Ateş edince evet. Hakikaten. O yüzden portalı sakın gitmeyelim.
Ahmet ne demek istediğini tam anlayamadım abicim be. Aleykümselam Harun. Evet. İşte alanımız.
Orayı yaptık.
Buraya kalemizi yapacağız babacığım. Nasıl yapalım kaleyi?
Tamam.
<clears throat> Hı?
Yüksekte mavi olsun. Bak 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 sallansın böyle.
Hmm. Bunu böyle çevirdik. Tamam, çok güzel. Giriş. Buradan böyle geldiğimize göre.
Aşağısı da emin değilim ben.
Hmm.
Ne yapıyoruz baba?
Şimdi düşünmeye çalışıyorum.
Şimdi?
Şimdi bir dakika, bir dakika. Şuradan 2 kare bırakıp ya da 3 kare mi bıraksak? Buradan bir geniş bir alan olsun.
Yok yok, iki kale olsun, iki.
2 kare mi olsun? Çok dar olacak ama avlu.
Evet.
Böyle yani böyle etrafımızdaki balkon çok dar olacak.
Baba dar olursa işte zor olacak. Bak şöyle olsa bizim balkonumuz gibi sizin Minecraft'taki nasıl olsun biliyor musun?
Hmm.
Böyle çok kocaman camlar. Ha bütün camlar. Aşağıda böyle toz gibi şeyler olsun. Temizleriz gibi gözükür.
Temizleriz gibi mi gözükür? Hmm.
Evet.
Ha, texture pack. <laughs> Allah. <laughs> Ahmet. Allah seni. Benden ne diyorum? Şeyde yazacağım. Ayrıntıda yazacağım. Şu anda geri dönüp bakmam gerekiyor. Ya da bir saniye bekleyin. Dur. Arkadaş bir soru sordu. Ona hemen bir cevap verelim. Dur babacığım, çarpma koluma. Ovo's Rustic Redemption diye bir şey. ORR diye texture pack aratırsan rahatlıkla bulabilirsin. ORR. Sıkıntı yok. Burada ayrıntıya da yazacağım. <clears throat> Oradan da takip edebilirsin. YouTube'a da atacağım videoyu sonra. Oradan da ayrıntılarda yazacağım texture pack. Bugün bulduğum bir texture pack hoşuma gitti. Yükledim. Buradan şöyle kapı yapalım Aybars. Şuradan şuraya kapı olsun.
Bir.
Aa evet. Bize cam yapmak için Cam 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 cam. Şuraya atalım da var cam olsun kumları.
Atla. Atla sana.
Babacım atlayınca hasar alıyoruz niye?
Atla.
Ama bak gördün mü? Hayret bir şeysin.
Ha anladım. Böyle diye ölürüz yüksekten. Baba bak.
Bir yandan. Hı.
Bir vardı böyle bir atlasan çiğ diye ses çıkar böyle Minecraft'ta. Pat diye böyle pıf diye ölürüz.
Nerede? Püf diye ölür müyüz?
Evet. Böyle aynen pırt yapar gibi ölürüz.
Onlar koyu kalmış.
Koyun kaldı yalnız. Yalnız biz hiç koyun bulamadık.
Koyun bulamadık. Çok da önemi kalmadı. Etrafta yaratık yok. Slime'dan başka. Sanırım bu biyomda koyun yok.
Baba etrafa bir bakalım.
Etraf.
Aa! Orada şey var galiba.
Enderman mi o? Yok değil. Ender abi. <laughs>
Orada zombi var.
Orada zombi var. Burada ne var?
Ne? Nerede var zombi?
Dur. Şurada bir uyuyalım biz. Boş ver sen zombiyi.
Ya! Ve keşke şeylere baksaydık.
Bir durdurup